Hop. Kullandığım sniper lr762. Buraya birazcık kanıt bırakmak istiyorum. Sniper her mesafeden çok iyi. Yakından hızlı dürbün açıyor. Mermisi uzaklara gidiyor. Benim Black Ops 6'da kastığım ilk sniper buydu. Yani bunun meta olacağını biliyordum. Zaten toplasan 3 tane 4 tane silah kastım. O da bunlardan birisiydi. İsterseniz büyük haritada oynayın, isterseniz küçük haritalarda oynayın. Hiç fark etmez. Bu silah gerçekten her yerde yeterli. Yakından da SMG olarak Çakal oynuyorum. Bu silah şu an için en güçlü SMG. İsterseniz yakın mesafeden, isterseniz orta mesafeden düşmanlarınızı rahatça öldürebilirsiniz. Yakın mesafeden eritiyor. Bak yakın mesafeden gerçekten çok güçlü. Hangi silahı denediysem, yani Çakal'la karşılaştırdığım zaman diğer silahlarla oynadığımda eğer bende Çakal yoksa yeniliyorum. Warzone'un metası bu şekilde işliyor. Düşmanlarınızı yakından seri bir şekilde almak isterseniz bu silahı kullanabilirsiniz. Ayrıca kullandığım perkler bu şekilde. Şu an perklerde bir sorun var. Bazı perkler istenileni vermiyor. Yani yazılanı oynayamıyorsunuz. O yüzden şu anki en güçlü perkler bu perkler. Birincisi Survivor, ikincisi Sprinter, üçüncüsü de Tempered. Ben bu perklerle oynuyorum. Benim oynayışıma en uyan perkler bu perkler. Survivor perkünü aldığım zaman beyaz cam barım çok hızlı bir şekilde dolabiliyor. İkinci kırmızı perkümüz Sprinter'ı kullandığımız zaman çok daha uzaklara uzun bir şekilde koşabiliyoruz. Tempered perkü ise 3 tane taktığımız mavi armor yerine 2 tane armor takmamıza yarıyor. Yani 75-75 hızlı bir şekilde armor takmamıza yarıyor. Benim için gayet faydalı. Ben öyle adamların arasına girip çıkmayı seviyorum. O yüzden hızlı bir oyun tarzına sahipsen kullanmak isteyebilirsin. Dediğim gibi perklerde şu an bir sorun var. İstenileni vermiyor. Şu an için kullanabileceğim en iyi perkler bunlar. Daha sonrasında güncelleme ile birlikte düzeltilirse perkleri tekrardan yenileyeceğim. Silahların eklentilerini merak ederseniz lütfen videoları sonuna kadar izleyelim. Ayrıca unutmadan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Sizler için bu tarz videolar düzenliyorum. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler. Elde var bir. Güzel. Birisi daha var da. Dur bakalım. Bir bakalım. Lan bırak lan bırak. Ah öldüm. Öldüm vallahi öldüm. Kesemedim o şeyi. Hayda. Zamanlamaya bak. Zamanlamaya bakar mısın ya? Aha. Aha. Kulak şeyi değişmiş. Uuu.
Ha! Güzel. İyi, loadout parasıyla çıktım ha. Şimdi zeka loadout'unu aldık. SMG'miz ve sniper'ımız burada. Allah! O ne lan? Nereden vurdu o? Armorumu yedi ya. Birkaç tane daha alayım. Öyle gidelim. Ah! Ne oluyor lan? Ne oluyor be kardeşim? Nerede bu cingöz? Ha? Pusuyor mu? Aha. Güzel. Şimdi
ID on the bounty target. Hunt.
birazcık avlanalım. O beni kesmedi. Biraz daha sıyıracağım. Markete mi gidiyor? Hop. Çakala bak çakala. Çakala bak çakala. Ah. Hadi. Hadi bu sana yeter. <laughs> Bir daha da bakmazsın. Biz şuradan Bounty'ye gidelim, paramızı toplayalım. Geliyor ha. Geliyor mu lan? Gel lan. Çık lan çık. Çık. Mayın koydu her yere. Aa.
Primary objective complete.
Başkası vurdu.
All targets eliminated.
Başkası vurdu, bir dakika.
Enemy UAV overhead.
UAV bastılar. Bu mu vurdu? Sen mi vurdun? Allah Allah. Neredesin be kardeşim? Neredesin be kardeşim? Lan! Oğlum herkes bana mı ateş ediyor? Allah kahretmesin. Yalnız şu an 3 tane adamla çatışıyorum ha. Cidden 3 tane adamla çatışıyorum. Neredesiniz oğlum? Allah! Allah Allah! Ah, çok bekledim. Hepsi bana bakıyor ya. Hepsi bana bakıyor. Nasıl olur ya? Aha. Adam geliyor.
Gel. Gel yavrum gel. Gel. Hepiniz gelin gel. Ulan. Lan durun lan. Yat lan yere. Yat. Yat. Al. Al beynine. At kafası seni. Bu ne lan? Ya. Oğlum bir git lan. Ne bu, tavşan sezonu mu? Ha? Herkes beni avlıyor ya. Aha gördüm. Aa, vuramadım, ben vuramadım. Vallahi sniper'la vuracaktım ya. Bekleseydi biraz daha. Gel bakalım ponçik. Uuu! İlker. İlker kusura bakma kardeşim benim. Öpüyorum gözlerinden. Kusura bakma.
Hostile UAV in the area.
İyi sıyırdım ama. <laughs> İyi sıyırdım. Silah güzel bak. Silah gerçekten güzel. Şimdi alana doğru gidelim. Ah. O ne lan? Hadi koş. <laughs> Hadi koş yavrum. Koş. Uçmak falan yok. Buralara da bakalım. Ne olur ne olmaz. Şimdi sniper'la ateş ettik. Arkalanmayalım. Ala. Bu leblebi. Belli oldu.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Aha. Arkadan da geliyor. Bir dakika. Şuradan şöyle. Bak.
Enemy UAV is online.
Aa, UAV yedim. Şunu cover yapalım.
Contract worth more than usual, so get it done, soldier.
Eğer gelirse. Atıyor. Atıyor. Hala atıyor. Geldi. Gel. Gel yavrum. Lan! Hala atıyor bak. Hala atıyor başkası. Dur be oğlum. Dur be oğlum. Ulan Steam ne kadar güçlü öyle. Kontrol edemedim karakteri ha. <laughs> Aha. Gördüm seni. Ah. Alanda kalacağım. Alanda kalacağım. Bir an önce gitmem lazım. Cluster'ım var. Bir dakika. Mantıklı oynayalım. Hah. Hadi yürü. Bir daha da bakma bana. Ben onunla uğraşırsam zehirli alan yiyeceğim. Maskem de yok. Sıyıracaklar beni. Gelme, boğazım ağrıyor, gelme. Gelme, boğazım çok kötü.
Gel buraya. Allah. Ya çekil. Gel buraya gel. Gel buraya. Nereye atladı o? Oğlum bu adam pire gibi lan. Ne çabuk gitti oraya ya. Burası safe mi?
You've got gas inbound. Got an extra valuable opportunity here.
Ulan seni vurmazsam. Ya. Bunker Buster attılar.
Gas is moving.
Gel buraya. Ya hala sniper. Oğlum bu ne lan böyle herkes bana atıyor. Oynatmadınız bana oyunu ha. Nereye pustun? Gitti mi lan bu gene? Birader bu ne böyle pire gibi ya. Çok seri koşuyor. Neredesin lan? Ah. Vurma, vurma. Şimdi bu adam altında bir yerlerde. Doğru mu? Alan geldi.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Şerefsiz. Şerefsiz. Oğlum oradan oraya nasıl geçtin sen ya? Pire gibi herif ya. İnanılmaz. İnanılmaz ya. Alanı verdiği yer şu an çok tehlikeli ya. Çok fazla pusulacak alan var. Üstümde. Yat. Yat yere. Bir de siyah karakter almış. At kafası seni.
Got four remaining. Stay sharp.
Ezme salata.
Gas is closing in. Relocating safe zone. There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
Altımda. Ah. Ben gidiyorum baba. Ben gidiyorum babacığım. Oy. Gel.
Tamam. 3 kişi kaldık. Gördüm seni. Sol tarafımdasın. Aa! Güzel. En güzel yeri ben aldım. Taktik. Aa, teke tek kaldık. Gel bakalım. Buradan buraya gelebilecek misin? Taktik babacım, taktik. Zeka. Çeviklik. Hırs. <laughs> Garavel Usta. Gel yavrum. Aynen aynen. Yedim ben de. Aa, yedim ben de. Koş. Ay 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 ay. Ay parmağının ucundan vuracağım şimdi seni. Lan. Ah. Woo! <laughs> Çok iyi. Ayda. Nereden vurmuşuz biz onu ya? <laughs> Güzel. Fena değil. 11 kill. İlk BR modundaki winimi aldım. Fena değil. Silahları buraya bırakıyorum. Sniper'ım bu şekilde. Susturucu, long barrel falan filan. Sniper'ı bu şekilde kullanıyorum yani. SMG kısmına gelecek olursak Çakal'ı kullanıyorum. Çakal PDW. 5 eklentili kullanıyorum. Benim için yeterli. Yakından zaten eritiyor. Orta mesafe için de fena değil. Perklerim Survivor, Sprinter ve Tempered. İki silah kullanmam için de Overkill Wild Card'ına sahip olmamız gerekiyor. Buraya kadar izleyip keyif aldıysanız kanalı desteklemek adına videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Şimdiden yaptıklarınız için çok teşekkür ederim. İyi oyunlar.